Yerleşim gösteren bir organımızdır. Kan ultrafiltrasyonu sağlanır ve e, idrar oluşturur. Oluşan idrar arkadaşlar üreterler yoluyla, ki üreterler boru şeklinde bir çift lümen şeklinde düşünebilirsiniz. Mesaneye gelir arkadaşlar. Mesanede idrar depolanır ve ihtiyaç halinde üretradan vücut dışına atılır arkadaşlar. Şimdi böbrek preparatlarını sırasıyla arkadaşlar korteks, böbrek cisimciği, Bowman kapsülü, glomerül, Bowman boşluğu, proksimal tübül, distal tübül, medulla, Henle kulpu ve makula densa'yı işleyeceğiz arkadaşlar. Yanda gördüğünüz şekilde arkadaşlar bir böbrek cisimciği. Böbrek cisimciği dediğimiz yapı nefronun başlangıç kısmı arkadaşlar. Ortada da bir kapiller yumak var, glomerulus dediğimiz, etrafında Bowman kapsülü bulunuyor arkadaşlar. Bowman kapsülü dışta parietal, içte visceral yapraklardan oluşuyor arkadaşlar. Bu aradaki gördüğünüz ok ile işaret ettiğim alan ise bakın bir boy, İdrar boşluğu, Bowman boşluğu arkadaşlar. Böbrek cisimciğinin bakın arkadaşlar bir idrar kutbu, bir de damar kutbu bulunuyor. İdrar kutbu nefronun başlangıç bölümü olduğuna göre proksimal tübül ile seyredecek. Diğer damar kutbunda ise makula densa dediğimiz distal tübülün e, medulladan kortekse doğru göç ederken aferent arteriyole pa, e, paralel seyrettiği yerdeki bir oluşumdur arkadaşlar. Bunları yakından zaten işleyeceğiz. Bir böbrek cisimciğine uzaktan baktığımızda arkadaşlar açık boyanmış alanlar ve koyu boyanmış alanlar olmak üzere iki kısım görürüz. Açık boyanmış alanlar ve tübüler yapılarını bakın şu gördükleriniz hepsi birer tübül yapıları ve medullanın içine doğru geçtiğimizde sadece Henle'nin ince kolunu göreceğiz arkadaşlar. Burası medulladır. Daha koyu boyanan kısım ise kortekstir. Korteksi medulladan ayırmamızda bize primer en önemli şey arkadaşlar biraz önce anlattığımız böbrek cisimciği, yani nefronun başlangıç kısmı. Böbrek cisimciğinin ortası kapiller yumak olduğu için etraf alanına göre bakın daha koyu boyanmıştır. Yani önünüzde sadece şu alttaki medulla kısmının olmadığını düşünün. Bu kısmı ver, verip sorulursa hani burası böbreğin hangi kısmıdır? Korteks mi medulla mı? Direkt hani korteks diyebilirsiniz. Çünkü kesinlikle ve kesinlikle medullada bu böbrek cisimciğini görmezsiniz arkadaşlar. Ve böbrek dışarıdan fibröz bağ dokusu yapısındaki bir kapsül ile örtülüdür. Ama diğer organlardan farklı olarak, mesela bir tiroidden farklı olarak organın içine septalar göndermez. Bakın dışarıda bir zar gibidir. Yani soyulup çıkarılabilir. Yani herhangi bir şekilde organın içine doğru bir teması yoktur arkadaşlar. E, teorik olarak ise e, sınavda belki yardımcı olur size. Kapsülün iç tabakasında miyofibroblastlar olur arkadaşlar. Bu miyofibroblastlar böbrekteki basıncı dengeler ve kasılabilen hücrelerdir. Burada görmeniz mümkün değil zaten. Evet, bir de medullar ışınlarımız vardı. Onlardan da bahsedelim. Medulladan kortekse doğru göç eden tübül yapılarının oluşturduğu bu topluluk medullar ışınlar olarak adlandırılır ve korteks tabakamızda inceleriz. Ama sizden bilmenizi istediğim tek şey korteks ve medulla ayrımında böbrek cisimciğini bilin yeterli.
Bakın böbrek cisimciği tekrar geldi arkadaşlar. İç tarafı kapiller yumak, dış tarafı Bowman kapsülü, dış yaprağı parietal yaprak, iç yaprağı visceral yaprak. Yine bu aralık biraz önce de bahsettik, idrar boşluğudur arkadaşlar. Kortekste tabii ki sadece böbrek cisimciklerini görmeyeceğiz. Proksimal tübül, distal tübül, toplayıcı tübül yapılarını da göreceğiz. Bakın şurada ok ile işaret edilmiş alan aslında bir proksimal tübül. Nasıl anlıyoruz arkadaşlar? Bakın lümeni ne kadar küçük ve etrafındaki şu pembe pembe eozinofilik alanları görüyor musunuz? Bunları sadece proksimal tübülde görürüz. Proksimal tübülün de yapısı distal tübül gibi tek katlı kübik epitelle döşelidir ama proksimal tübülde emilim yüzde doksandır. Magnezyum iyonu hariç birçok iyon arkadaşlar proksimal tübülden emilir. O yüzden mikrovillus yapısı çok belirgin olduğu için arkadaşlar lümenini çok az görürüz ya da girintili çıkıntılı şeklinde görürüz. Diğer tübülleri de birazdan daha yakından göreceğiz. Evet bakın arkadaşlar tekrar böbrek cisimciğinden bahsedeceğim. Çünkü böbrek cisimciği çok önemlidir arkadaşlar. Nefronun başlangıç bölümüdür. Özel bir yapısı vardır. İçinde birkaç hücre daha vardır. Onların hepsini tek tek anlatacağım. Bakın kapiller yumak. Kapiller yumak böyle bu şekilde buranın glomerulus dediğimiz iç tabakayı oluştururken dış tarafı Bowman kapsülü ile sarılıdır. Bowman kapsülünün dış yaprağı parietal yaprak, diğer tübül epitellerinden farklı olarak tek katlı yassı epitel ile döşelidir. Bowman boşluğu idrar boşluğudur ve bakın arkadaşlar visceral yaprağı oluşan, oluşturan podosit hücrelerini bakın bu şekilde görürüz. Podosit hücrelerinin klinik önemi de şu şekilde var arkadaşlar. Ee, muhtemelen dördüncü sınıfta dahiliye dersinde göreceksiniz. Bilmiyorum diğer derslerde adı geçiyor mu? Minimal değişiklik hastalığı dediğimiz çocuklarda en sık görülen nefrotik sendromda sadece podositlerde ışık mikroskobunda dahi görmeyiz. Elektron mikroskobunda podositlerde şişme görülür ve bu şekilde tanı alır. Daha doğrusu tanıya yardımcıdır. Bu podosit hücreleri bizim için çok değerlidir. Bu glomerulus yapısının içerisinde ekstramezengel hücre, pardon, intramezengel hücrelerimiz bulunuyordu. Bu intramezengel hücreler fagositoz görevi görüyordu ve yapılara desteklik sağlıyordu. Damar kutbunda bakın makula densa'nın şurada gördüğünüz hücreler ekstramezengel hücreler juxtaglomerüler aparatın yapısına katılıyordu arkadaşlar. Makula densa distal tübülün korteksten e, pardon medulladan kortekse göç ederken arkadaşlar e, aferent arteriyele teğet geçerken hücre yapılarının daha prizmatikmiş şekilde görünüm almasıyla oluşan bir oluşumdur arkadaşlar. Densa zaten yoğun demek arkadaşlar. Makula densa'nın bizim için klinik önemi de var arkadaşlar. Çünkü sodyum iyonuna duyarlı. Sodyum iyonuna duyarlı olduğu için kan basıncındaki yüksekliği algılar ve regüle olmasını sağlar.
Evet, bakın distal tübül ve proksimal tübül yapılarını da göreceğiz. Her ikisinde tek katlı kübik epitel ile döşelidir. Proksimal tübüldeki mikrovillüs e, çok daha fazladır. Distal tübülde de mikrovillüs yok zannetmeyin. Tabii ki var. Orada da elektron iyonlarının emilimi gerçekleşiyor ama proksimal tübül kadar değil. Proksimal tübül yüzde doksan emilimi üstlenir. O yüzden bakın arkadaşlar etrafı eozinofilik, daha pembe boyanmış, lümeni bakın neredeyse çok az ayırt edebildiğiniz, mikrovillüs yapılarının bol bol yoğun olduğu bir tübül yapısı iken distal tübüle baktığınızda arkadaşlar bakın o pembelik görü-, görüyor musunuz? Hayır, görmezsiniz. Lümen daha belirgin arkadaşlar. Etraf açık boyanmış. Etraf açık boyanmış değil mi? Sanki şu çekirdekleri algılamayın, olur mu? Şuradaki pembelikten bahsediyorum. Bakın şurada gördüğünüz yapıların hepsi birer proksimal tübül. Pembe alanlar, bakın bu bol e, lümene doğru çıkıntı yapmış bir mikrovillüs. Yani lümeni bakın e, hani kalemle çizilmiş gibi değil. Yani keskin ve net sınırları yok. Distal tübülde de yok ama en azından belirgin bir lümen yapısı var. Bakın mikrovillüsler o kadar e, lümene doğru e, giriş ve çıkış yapmamış arkadaşlar. Distal ve proksimal tübülü bu şekilde ayırt edin. Unutmayın ikisi de kübik epitel, parietal yaprak ise tek katlı yassı epiteldir. Bakın medullaya geçtik. Medullada ne yoktu? Böbrek cisimciği yoktu. Diğer tübül yapılarını tabii ki görürüz. Burası muhtemelen ince kolunda daha fazla yoğun olarak gözüktüğüne göre muhtemelen medullanın iç kısmından aldığımız bir kesittir arkadaşlar. Henle'nin inen ince kolunda sadece inen demeyelim de Henle'nin ince kolu diyelim. Henle'nin ince kolu arkadaşlar tek katlı yassı epitel ile döşelidir. Diğer distal tübül, proksimal tübül gibi kübik epitel değil. İnce katlı yassı epitel ile döşeli ve sadece ve sadece suya geçirgen arkadaşlar. Elektron geçişini görmezsiniz burada. Bu tek katlı yassı epitel de buna yardımcı olur. Bakın Henle'de vazarekta dediğimiz kan damar yumaklarını görüyoruz. Bakın yağ dokusu gibi açık renkle boyanmış. Toplayıcı kanala gelelim arkadaşlar. Toplayıcı kanal bakın lümeni sanki kalemle çizmişsiniz gibi gayet oval, belirgin, etrafında herhangi bir pembelik yok. Distal tübülden ayırt ederken lümeninin şeklinin düzgünlüğüne bakın arkadaşlar. Bakın gayet güzel, hani sanki eline kağıdı almışsın, yuvarlak bir yapı çiziyorsun yani. Hani mikrovillüs şu bu, hani girintiler çıkıntılar bunda o kadar belirgin ve keskin değil. Gayet düzgün bir lümen yapısı var. Evet, biraz önce e, sırasıyla saydığımız organlardan üretere geldik. Üreter, böbreklerden mesane idrarın geçişini sağlayan boru şeklindeki bir organelimiz. Bakın şurada üreterin eline aldığımız bir kesiti görüyoruz. Üreter küçük bir organdır. Işık mikroskopisinde bakarken yani tüm yapıyı biz tek seferde görebiliriz. Hani uzaktan baktığımızda evet lümeni, tüm etrafındaki tüm duvar yapısını, her şeyi görürüz. Duvar yapısı üç tabakalanma gösterir arkadaşlar. Çok katlı değişici epitel, altında bir lamina propria, iki katlı bir kas tabakası, en dışta da gevşek bağ dokusundan zengin bir adventitya bulunur arkadaşlar.
Burada da sadece dikkat etseniz yeterli olacak kısım arkadaşlar. Tunica muscularis iki tabaka dedik. Ama eğer bu üreteri mesaneye yakın bir yerden alırsak üçüncü bir kas tabakası olan dış longitudinal kas tabakası ya da Waldeyer's kas tabakası da eklenecek arkadaşlar. Oldu mu? Buradaki krustayı birazdan zaten detaylı olarak anlatacağım. Bakın daha yakın büyütmeye aldık. Çok katlı değişici epitel. Bakın nokta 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 hani değişkenlik göstermiş. Yıldız şeklinde bir lümen arkadaşlar. Onun altında lamina propria. Buradaki gördüğünüz nokta nokta alanlar arkadaşlar fibroblastlar. Hani onlara çok fazla takılmayın. Hani bağ dokusunda bulunduğu için e, lamina propria'mızda hani fibroblastlar biliyorsunuz bağ dokusunun temel hücrelerinden ve üretime katkıda bulunan hücrelerdendir. Altında gördüğünüz yapı arkadaşlar bakın iki katlı bir kas tabakası, işte longitudinal dışta sirküler, en dışta da gevşek bağ dokusu yapısındaki adventisyayı görüyoruz. Sinir yapıları, ondan sonra kan damarlarını adventisyada görürüz. Daha yakın büyütmede incelediğimizde çok katlı değişici epitelin yapısını bakın gayet net bir şekilde görüyorsunuz. Alttaki lamina propria'yı, bunun ikisine birlikte tunica mucosa dediğimizi bilin. Tunica muscularis işte longitudinal dışta sirküler ve en sonunda da tekrar adventitia. Hani tekrar tekrar anlatmamızın sebebi gözünüzde aşinalık oluşsun diye arkadaşlar. Evet, iki yapıya birlikte tunica mucosa diyoruz. Evet, şimdi daha detaylı, daha dikkatli dinleyin lütfen. Bakın arkadaşlar, çok katlı değişici epiteli daha yakın büyük büyütmeye aldığımızda epitelin bazal kısmının daha kuboidal bir yapı olduğunu, yukarıya doğru geçtikçe poligonal değişiklikle hücrelerin olduğunu, yani şekillerinin değişmesi demek poligonal. Hani farklı bir anlam yüklemeyin. En dışta ise arkadaşlar şemsiye hücreleri dediğimiz hücreler var. Bu şemsiye hücreleri altındaki birkaç hücreyi de çepeçevre sararak e, bol sitoplazma içeren bir hücredir. Bu sitoplazmaları arkadaşlar lümene doğru apikal kısımlarında yoğunlaşarak krusta dediğimiz yapıyı oluştururlar. Bu krusta hani e, özel bir hücre falan değil. Tamamen şemsiye hücrelerin sitoplazmalarının apikale doğru hareket etmesiyle ve orada tonofilamanlar aracılığıyla oluşturduğu bir koruyucu tabaka. Bu krusta bizim ne işimize yarıyor arkadaşlar? İdrar densitesi arttı diyelim. Burada idrar oluştu. Aşağıdaki dokuların geçişini, yani idrar geçişini ve aşağıdaki dokuların idrardan dolayı zarar görmesini engeller. Yani sadece buradaki görev ve amacını o şekilde olma, olduğunu bilmeniz bizim için yeterli. Bakın arkadaşlar, çok katlı değişici epitelin altındaki ince bir lamina propria'yı görüyoruz. Sonra e, kas tabakasını görüyoruz. Longitudinal, sirküler olmak üzere. Bakın burasında dikkat etmenizi gerektiren bir şey, biraz önce de söyledim. Üreteri eğer mesaneye yakın bir kısımdan keserseniz üçüncü bir kas tabakası olan longitudinal kas tabakası oluşacak. Bakın burada longitudinal kas tabakası var. Bu üreter kesitini muhtemelen mesaneye yakın bir yerden almışız ki üçüncü bir kas tabakasını görüyoruz. Şu en dıştaki yerde adventisya arkadaşlar.
Şimdi anlatacağım son organel e, mesane. Mesane bildiğiniz gibi pelvik bölgemizde yerleşim gösteren, idrarın geldiğinde biriktiği alandır arkadaşlar. Boşaltım yolu sisteminin histolojisi birbirine çok benzer arkadaşlar. Hani ayırt etmeniz gerçekten mümkün değil. Çünkü ikisinde de çok katlı değişici epitel, altında lamina propria, sonra üç katlı tunica muscularis ama hani üreterin son kısmında da zaten üç katlı bir kas tabakasını göreceksiniz. Hani oradan ayırt edemezsiniz. Eğer sorularda soracak olursak üreterin tamamını veririz. Çünkü mesane büyük bir organ. Hepsini alıp da ışık mikroskobunda görmemiz mümkün değil. Hani şu yapıyı verip size mesane mi, üreter mi diye sormayız. Çünkü yani e, açıkça söyleyeyim ben ayırt edemem. Çünkü yapılar aynı arkadaşlar. Hani mesane ile üreteri ayırt etmenizi istersek ya da bu şekilde bir şekil verirsek yani e, A şıkkına mesane, B şıkkına üreter yazmayız. O konuda e, şey olun, rahat olun, olur mu? En dışta da tunica serosa görüyoruz. Adventitia değil, serosa. Buna dikkat edin, olur mu ablam? Evet, şimdi mesaneyi daha yakından görüyoruz arkadaşlar. Bakın girintilerin, çıkıntıların olduğu, yıldıza benzer tekrar bir lümen, çok katlı değişici bir epitel. Şurada gördüğünüz bir lamina propria var arkadaşlar. Burada üç katlı bir kas tabakası. Masson trikrom ile boyandığı için kas tabakasının içindeki kolajen liflerimizi mavi olarak gayet güzel ayırt edebiliyoruz. Arada da ka-, e, kas hücrelerini pembe morumsu şeklinde boyandığını görüyoruz. Şu okla işaret ettiğim alanın tamamı ise tunica serosa arkadaşlar. Bakın dikkat edin, adventitia değil, serosa. Tamam. Evet, ikisi birlikte tunica mucosa. Daha yakın büyütmeye aldığımızda arkadaşlar tıpkı üreterdeki gibi alttaki hücreler daha küboidal, yukarı doğru çıkacak şekillerindeki değişiklik ile e, bu hücreler poligonal bir şekil alıyor. Burada bakın şemsiye hücresi çok güzel gözükmüş. Bakın arkadaşlar gayet güzel. Alttaki hücrelerin iki üçünü koruyacak şekilde bakın sitoplazması yoğun. Yoğunlaşan sitoplazmasının lümene doğru göç ederek orada krusta adı verdiğimiz koruyucu bir tabakayı oluşturduğunu gayet güzel görüyoruz. Bu krusta yapısını da hani bilin, oldu mu? Bu ikisi epitel ve lamina propria birlikte tunica mucosa'yı oluşturdu. Buradaki kan damarlarını hani bu ne diye sorarsınız diye yazdım aslında. Hani bir anlamı yok. Bunlar venlerimiz. Bakın şurada da bir arteri görüyoruz arkadaşlar. Evet, bakın kas tabakasını daha yakından gördük. İşte longitudinal, ortada sirküler, en dışta tekrar longitudinal Waldeyer kas tabakasını görüyoruz arkadaşlar. En dışta da seroza tabakamızı gördük. İçteki mavi alanlar kolajen lifler, ortadakiler ise e, kas tabakasından dolayı arkadaşlar, yani kas olduğu için mavi mavi, bo-, e, pembe pembe boyanmış arkadaşlar. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kapatalım sistemi. <laughs> Ay, bilsem basacağım ama bilmiyorum.